İlk düdük geliyor. Mücadeleye Galatasaray başlıyor. Ceza sahasına gönderdi. Gol pozisyonu boşta kaldı. Şut dışarıya. Emre içeriye baktı. Yaptı ortayı. Kafa direkten döndü. Diagne Gökhan. Arka önü kapandı. Taylan bıraktı Oğulcan. Oğulcan döndü vurdu Gökhan. Gökhan Akkan. Önce ayakla sonra uçarak köşeden. Galatasaray baskı altına aldı. Arka arkaya şutlar da var. Pozisyonlar da var. Kalede de Gökhan Akkan var. İşte direkten dönen top Oğulcan son. İşte değişik açılar. Orta geldi ceza sahasına. Kafayla karşılıyor savunma. Atak. Burada kolu geliyor Emre'ye. Den yakın. Emre kalktı. İzleyecek. Karaoğlan izledi. Penaltı dedi. Penaltı dedi. Geride kalıyor. Diagne geliyor. Mbaye Diagne ve gol! Diagne! Penaltıdan Diagne. Skor bir sıfır. Diagne'nin penaltısı Gökhan hamle yaptı ama kolunun altından top ağlara gitti. Ve ardından Fatih Terim. Çağlayan. İlk yarı bitti. altı dakikalık durak Kutluhan Bilgiç'ten. İkinci yarıya ev sahibi Çaykur Rizespor başlıyor. Mikola Morozyuk topa gidiyor. Emre orta, Diagne dokunamadı topa. Mikola Morozyuk önünde. Oradaki pas alışverişi sağ ayağıyla harika bir müdahale. Mikola Morozyuk. Oğulcan orta yerden Emre döndü. Diagne! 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 Çok iyi bir hücum. Gol oluşumunda büyük pay sahibi. İşte Emre. Harika dönüyor. Diagne. Galatasaray iki sıfır yaptı. Başlayan taraf Galatasaray oluyor. Sarı kartı vardı, kırmızı kart. İkinci sarı kırmızı. Çaykur Rizespor. Top oradan uzaklaştıktan sonra işte burada bu hareket Çaykur Rizespor'un on numarası. Emre kaleye baktı, çalım attı. Diagne, Diagne ve gol! Diagne hat-trick yapıyor. En son Nisan iki bin on dokuzdaki Yeni Malatyaspor maçında hat-trick yapmıştı. Galatasaray burada Feghouli'nin baskısı, Emre'nin soğukkanlılığı ve Diagne'nin önce bu çalımı Süper Lig'de gol kralı olarak noktaladığı sezonda Yeni Malatyaspor maçında Diagne'ydi. Taylan'ın önünde kaldı. Kontrol Taylan ve gol! Harika bir gol! Mücadeleci oyununu, güzel futbolunu golle süslüyor Taylan. O da bu maçta golü bulanlar arasına girdi. Taylan Antalyalı. Kontrolü ve vuruşu Steven Gerrard'ı andıran bir pozisyon. İşte bu şut. Topunu alır.